Başlangıç yaptınız. Çok da güzel bir hava yakalandı Bursa'da.
Hı hı.
Fakat son üç maçta gelen mağlubiyetler var. Genel olarak takımın son durumuyla ilgili neler söyler?
Uh, we bought in, we both uh, in both competitions we went in really well. We started really well, but then we just uh, slowed down a little bit with couple losses in a row. Uh, it was good atmosphere, but what you can say about the situation, what we have in the team right now?
Uh, I agree. We started really good, and uh, I think that we started uh, much more uh, over the expectations. And uh, we can say that maybe this is the biggest problem, that uh, because of that great start now, someone can say that we slow down a little bit. Actually, this is uh, something uh, still very good. This is uh, still something uh, uh, really, uh, how to say, uh, very successful, you know, in, in this moment. You can.
Evet, yani gayet iyi başladık sezona. Beklentilerin de üzerinde başladık hatta ama böyle bir başlangıç tabii ki sonrasında gelen birkaç mağlubiyeti yavama veya kötü bir durum gibi göstermiş olabilir tabii ki ama şu an gayet iyi durumdayız hala. Ee, yani hala altı maç kazanmış ve üç maç kaybetmiş durumdayız. Sezona iyi bir başlangıç yaptığımızı söyleyebiliriz o mağlubiyetlere rağmen.
But actually, I will I will remind you that uh, you know this is uh, uh, just the third season of this our club, uh, Frutti Extra Bursaspor, that we are uh, uh, have a competition in Euro Cup. So uh, don't forget that just two years ago we had the first uh, Euro Cup win ever in history of this club. So I understand the people around the club. I understand our fans. I'm really thankful to them. But uh, uh, you know we have to be aware uh, of the situation. Uh, we have to be realistic. We have to be uh, a little bit more calm about this expectation, and of course to continue with the good games again.
Yani tekrar sanırım hatırlatmam gerekiyor ki bu e, kulübün tarihinde Avrupa Kupası oynadığı üçüncü sezon. Biz henüz ilk galibiyetimizi Avrupa Kupalarında iki sene önce kazandık. E, kulübün etrafında olan insanlar, e, destekleyenler tabii ki anlıyorum bu yükselen beklentileri ama aynı zamanda e, şu iyi gidişata devam edip aynı zamanda da sakin kalıp daha mantıklı düşünüyor olmamız gerekiyor.
So uh, mm, how to say the the, uh, uh, the thing that I would like to um, say to our fans and uh, you know the people in um, in our community is uh, first of all, uh, me as a coach, I'm really thankful for the atmosphere they are making. I am also uh, very honored to be as a coach part of the club uh, who is supporting a club like this, making the one of the best atmospheres right now in Europe. And uh, for sure they are one of the most important parts of uh, our club. Without them, we cannot make something big like this. Did you? And I will, I will just remember.
Yeah, it will be.
Özellikle taraftarlarımız ve tüm camia için ben kendi adıma bu takımın baş antrenörü olarak teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bize yarattıkları atmosfer, bize verdikleri destek gerçekten bizi çok farklı noktalara götüren bir şey. Ben bu tip bir ortamda, bu şekilde işleyen bir kulüpte çalışmak çalıştığım için gerçekten gurur duyuyorum.
But uh, but the thing that I have to also to uh, just uh, beg them, you know, to understand that uh, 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 we were in a final of Euro Cup last year, yes. Uh, and of course, uh, of course, now we have some other goals than, than last year. But we have to be uh, patient. We have to be uh, uh, supportive with this club because, as you saw so far, we are the club who refuse to surrender. We are the club who refuse to just let any game uh, easily. We are a club who is uh, fighting till the last drop of our sweat and blood. So uh, we just need to be more aware that, uh, you know, in the Euro Cup, we are for sure we are not in top even of six or seven or eight teams by budget. In Turkish League, the same thing is. So right now, because we have uh, good work ethic, good attitude, good approach, and we have a really good work, and because players are big fighters, that's why now we have uh, all these wins.
Ama tekrar hatırlatmam gerekiyor ki evet, biz geçen sene Euro Cup'ta final oynadık ama yani bu sezon daha farklı hedefleri var bu kulübün ama sonrasında tekrar hatırlatmamız gerekiyor ki ya şu an içinde bulunduğumuz durumda söz verebileceğimiz tek şey bu takımın e, vazgeçmeyi reddettiği, son damlasına kadar terini savaştığı ve çok daha farklı bir noktaya gelebileceği tabii ki. Ama şu an içinde bulunduğumuz durum, tekrar etmem gerekirse, yani biz e, içinde bulunduğumuz Euro Cup'ta en iyi altı, yedi, sekiz bütçeden biri değiliz. Ligde bu aynı şekilde. E, ama içinde bulunduğumuz durum, elimizde olan oyuncular çok daha farklı savaşçılar ve iyi karakterler olduğu için şu anki galibiyet sayısındayız.
So uh, uh, I, I just want to say that uh, um, uh, club also improve a lot of things in our organization. Our organizations now is uh, uh, raised uh, on a, some really different, bigger level. All the all the guys in the club, management, all uh, uh, first of all sponsors, president, uh, uh, coaching staff, everybody are on a high level. Really, club is doing best uh, to raise this club uh, and to put on that level. Everybody see this. The, you know, I'm also thankful to the club that they are doing a really amazing job. But you know, uh, I will give just example. Please uh, remember this.
Okay.
And you know, I will just give one example. For example, you have in uh, in a Euro Cup, you have Venezia. Venezia is a team who has right now between ten to eleven million budget, and nobody talks about Venezia, for example. What is happening with the Juventud, Gran Canaria, other clubs, uh, Cedevita, you know, other clubs. Nobody is talking about them. So uh, we really need that support. We really need that patient, and uh, we really believe We really believe in this team and in this club and in our fans, of course.
Şu an organizasyonumuz çok daha farklı seviyede. Kulübümüz, yöneticiler, sponsorlarımız, içinde bulunduğumuz durumu, e, seyahatlerimizi, koç, e, antrenör ekibini, şu an içinde bulunduğumuz e, tesisi inanılmaz getirdiler ve tabii insanlar bunu görebiliyor. Şu an organizasyon olarak da, e, yaşadığımız atmosfer olarak çok daha tabii ki farklı bir durumdayız ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Bir diğer örnek vermemiz gerekirse şu an e, grubumuzda olan Venezia takımının on bir milyon arası bir bütçesi var. Aynı zamanda Joventut ciddi yükseklikte bir bütçe, Gran Canaria aynı şekilde ama tabii ki insanlar bunları konuşmuyorlar. What was the last thing?
The last thing is that we just need to be uh, uh, more patient, uh, supportive, like uh, so far, and to believe, to believe in us, because we also believe in this team, we believe in this club who did amazing job so far.
Son olarak da tabii ki rica ettiğimiz, istediğimiz şey aynı desteği e, gördüğümüzde bizim buna devam edecek olmamız. O yüzden tabii ki taraftarlarımızdan ve camiamızdan aynı desteği, aynı ilgiyi görmeyi istiyoruz.
Ee, Her iki kulvarda da hem Basketbol Süper Ligi'nde hem Euro Cup'ta da bir hafta içerisinde çok fazla maç sıklığı olan haftaları geride bıraktı takım ve şu anda milli tak- milli maç arasındayız. Ee, Önümüzdeki maçlara hazırlanmak için de iyi bir süre. Ee, işte üç isim de kendi milli takımlarında oynayacaklar. Onur Alp, Yiğit ve e, Ahmet. Şu an çalışmalar nasıl gidiyor? Bununla ilgili neler söyler?
We had a packed schedule, but now it's break, national team break. We had three uh, national team players out, but what is our thing right now? How we are working, uh, what we are doing to get prepared.
Yeah, our team is not these three players. So our team is a team of fourteen players. So they are important, but not less important than other club, uh, other other players in our club. So we are working still like it's nothing happening. We are working really good. The uh, players, uh, they are uh, really high motivated for this period and uh, period. And I can say that uh, I'm really also satisfied with uh, work ethic in, in this period. Like I said, um, uh, we are very proud on that fact that we have three uh, players in national teams, but this is not a team. We have fourteen players, so the rest of them, they are working really good right now.
Tabii ki şu an üç oyuncumuz milli takımlarda, bununla ilgili e, büyük bir gurur kaynağı bizim için bu. Ama takımımız bu üç oyuncudan ibaret değil tabii ki. Şu an takımımızda on dört lisanslı oyuncu var. E, Şu an elim birlikte antrenman yaptığımız oyuncular inanılmaz büyük bir motivasyonla bu süreçten, ağır antrenmanlardan keyif alarak yapıyorlar. Böyle bir iş etiğine sahip oyuncular. O yüzden e, bu üç oyuncunun, milli takımda olan oyuncunun eksikliğini hissettirmemeye çalışarak aynı şekilde antrenmanlara ve çalışmaya devam ediyoruz.
Hocam, eee, öncelikle tebrik ediyorum bu sezon başı e, başlangıcı için.
Sorusu olan?
Şunu sormak istiyorum. Türk oyuncularla e, oynuyoruz. Ligde de bu özelliğimize dikkat çekiyoruz. Geçtiğimiz sezon Onur Alp çok iyi bir performans göstermişti. Bu sezon devam ettiriyor. Aynı şekilde Ömer Utku Al'da bu sezon daha bir farklı görmeye başladık. Türk oyunculardan alınan bu verimin sırrı nedir? Ben bunu merak ediyorum.
Congratulations first on the start, and then second thing is that we are the team that plays with lots of domestic players and give them some role. Do you have kind of a <laughs> secret for that, or what was, how can I say, what, what was behind this?
I mean, uh, uh, from time I came in this club, this is what I'm talking with my G M, and uh, we are on the same page about this, that there is no, there is no success if uh, we don't have uh, good domestic players. This is Turkish league, so we need Turkish players. Uh, all foreigners, I'm also foreign in your country, but uh, you know, I'm feeling that uh, without good domestic, uh, domestic players, there is no uh, big success. Uh, those guys, they uh, understand better, of course, the language, country, needs of the fans, um, everything. So uh, that was the, that was the moment, and uh, I'm also really thankful that uh, a club president and, uh, and sponsors, G M, they understand my, my desire to have uh, good domestic players that I, that I can play. And I think that we are the, uh, how to say this, most Turkish team in the league right now, because you can see that uh, almost uh, all the time on the court you have three to four Turkish players, even four Turkish players on the court in the same time.
Yani bu benim buraya e, ilk geldiğim günden itibaren genel menajerimizle konuştuğumuz ve üzerine anlaştığımız, aynı fikirde olduğumuz konulardan biri. O yüzden kulüp yönetimi de tabii ki benimle aynı fikirde oldukları için aynı zamanda çok mutluyum. Çünkü e, şu an Türkiye Ligi'nde oynuyoruz ve Türk oyuncular olmadan herhangi iyi Türk oyuncular olmadan herhangi bir başarı gelmeyeceğinin biz farkındayız tabii ki. Ben de bir yabancı olarak bu kulüpte çalışıyorum ama bunun farkındayım ve bunun böyle olduğunu e, göstermek de istiyorduk aynı zamanda. Buna inanıyoruz. O yüzden e, bu konudaki e, yönelimimiz, bu konudaki isteklerimiz bu sonucu verdi bizim için.
Var mıdır sorusu olan?
Teşekkür ederiz. Thank you.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Thank you.